Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Kıvamı, dokusu bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekten harika oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum iki yüz elli gram tereyağımı alıyorum. Ben tereyağı kullandım. Dilerseniz siz katı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı mısır nişastası, bir çay bardağı da pudra şekeri döküyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Ben bu tarifim için toplamda iki adet yumurta sarısı kullandım. Beyazını üzeri için ayırdım. Bir paket vanilyamı ilave ediyorum ve toplamda bir çay kaşığı olacak şekilde kabartma tozunu da ekliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda üç su bardağı unumu azar azar ekleyerek yoğurma işlemine başlayacağım. Ben üç su bardağı un kullandım fakat unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unu lütfen kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, bu şekilde hamurumu güzelce yoğurdum. Bir kenara alıyorum ve üzerinin cevizli karışımını hazırlıyorum. Üzeri için iki adet yumurta beyazını karıştırma kabına alıyorum. iki su bardağı ceviz kullandım arkadaşlar. Tabi yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğüne göre ceviz miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden yine kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim. Ve dolu dolu dört yemek kaşığı pudra şekerimi de ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırıp kıvamına bakacağım. Sonrasında tekrardan ceviz ilavesi yapacağım. Bu şekilde üzerinin cevizli sosunu da hazırladım. Hazırlamış olduğum sosumu bir kenara alıyorum ve hamurumu açma işlemine başlıyorum. Tezgahıma yapışmaması için böyle bir hamur matı kullandım. Sizin hamur matınız yoksa yağlı fırın kağıdının arasında da açabilirsiniz. Öncelikle elimle açabildiğim kadar açıyorum. Sonrasında üzerine fırın kağıdımı yerleştiriyorum. Merdane ile her tarafını eşit kalınlıkta olacak şekilde iki santim kalınlığında açıyorum. Açmış olduğum hamurumu bu şekilde kesiyorum ve fırın tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum.
Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum cevizli sosumdan böyle birer tatlı kaşığı olacak şekilde kurabiyelerimin üzerine yerleştiriyorum. Bu yapmış olduğumuz sos kurabiyemizin lezzetine lezzet katıyor. Gerçekten harika bir lezzeti var arkadaşlar. Evet, hazırlamış olduğum kurabiyemi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma pişmeye gönderdim. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişti. Kurabiyelerim soğudu ve benmari usulü eritmiş olduğum çikolatalara bulayacağım. Ben kurabiyelerimi bulamak için kare çikolatalardan iki paket çikolata kullandım arkadaşlar. Malzeme listesine yine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, güzelce eritmiş olduğum çikolatalarıma bu şekilde kurabiyelerimi buluyorum ve tekrardan fırın tepsime alıyorum. Evet, çikolataya bulamış olduğum e, kurabiyelerimi yine benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatamla süslüyorum. Daha sonrasında üzerini toz antep fıstığıyla süslemeler yapıyorum. Gerçekten görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Özel günleri, gün sofralarını süsleyecek harika bir tarif. Beş çaylarına çok yakışacağını düşünüyorum. Evet, hazırlamış olduğum kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. Bu kurabiyelerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi soğuduktan sonra kaliteli bir saklama kabında birkaç gün içerisinde tüketebilirsiniz. Hatta buzdolabının buzluk kısmında bekletip dilediğiniz zaman çıkarıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem. Evet, servis tabağına almış olduğum kurabiyelerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz kurabiyelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.